Arkhe kavramı felsefenin temel kavramlarından biridir. Antik Yunan düşüncesinde arkhe sözcük anlamı olarak ilk köken, başlangıç, kaynak anlamına gelmektedir. Dünyanın ve var olan şeylerin nereden geldiği, nasıl meydana geldiği sorusuna yanıt olarak arkhe bir şeyin başlangıcını, ilk kökende olan şeyi ifade etmektedir. Antik Yunan düşüncesinde, daha doğrusu Antik Yunan felsefesinde 5. ve 6. yüzyılda yaşamış olan filozoflar, işte bunlar arasında Thales, Anaximenes, Anaximandros, Empedokles, Heraklitos gibi filozoflar doğa üzerine gözlemler yapmışlar ve doğada meydana gelen şeylerin, oluşumların, olayların, değişimlerin nedenini soruşturmuşlar ve bu amaçla ussal ve akılcı bir açıklama getirmeye çalışmışlar. Bu temelde arkhe sözcüğünü kullanmışlar. Dolayısıyla arkhe ilk köken, başlangıçta olan anlamında bütün şeylerin kendisinden kaynaklandığı bir başlangıcı ifade etmektedir. Örneğin bu anlamda Thales arkeyi ilk nedeni su olarak belirlemiş. İşte Anaximenes yine Thales'ten sonra gelen bir filozofumuz. O ise arkeyi hava olarak belirlemiş. İşte diğer bir filozof Empedokles var. Arkeyi dört öge, yani toprak, su, hava ve ateş olarak belirlemiş. Demokritos da işte arkhe atomlardır demiş mesela.